4 numaralı Transition aynı şeyi istiyor düzlüğe çıkılırken.
Aa, Galaktika gidiyor.
Ya.
<laughs> Orada göz kalır, göz. Gözü kalır diğerinin. Ondan size fayda gelmez yani.
Montlara bakacağım.
Ha, hangi mont? 3000 kişi var orada.
Evet.
Sana mont mu kalır orada? Merhaba sosyaller.
Ve sosyalleşmek isteyenler.
Yeni mi o ya?
Yeni icadım.
Allah Allah. Güncelleme mi geldi ben yokken?
Yenilik.
En son ne zaman indirimli alışveriş yaptınız bir mağazadan?
Siz bu soruya cevap vermeden önce şunu sormak istiyorum. 5 kuruşluk şey için değer mi?
Hiç öyle biz öyle şey yapmayız falan demeyin. Hepiniz giriyorsunuz o kuyruklara, o mağazadaki o ceketi ucuza almak için o kuyruklara giriyorsunuz, dürüst olun.
Ya da girmiyorsanız, girmeyi düşündüyseniz önce bu videoyu bir izleyin. Çünkü inanılmaz şeyler izleyeceksiniz. Ondan sonra düşünürüz.
3 kuruşa birbirini yiyen insanları izleyeceğimiz videoya başlamadan önce lütfen bu videoyu beğenin, kanala abone olun.
Ve camları, bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet, hoppa!
Kaldır kaldır.
Gitti gitti. Kaçırdım, bitti.
Çalışanı da götürdüler.
Bitti olay. <laughs> Çalışanım gitti.
Ya bir yavaş.
Abi ne oluyor ya? Girmeyin şu şekillere.
Ya ne vaat ettiler bilmiyorum size. Bu koşturmaya değer mi?
Yeter ki o indirimi neyse o kaçmasın yani.
Çalışanı da götürdüler. O da kasaya doğru gitti şu an.
O da indirimliymiş. Of. Bu ne bu?
Zaten alacaklarını da mundar ettiler orada. Biri oradan çekiyor, biri kolunu çekiyor.
Evet ya. Ay lanet olsun. Orada göz kalır göz. Gözü kalır diğerinin. Ondan size fayda gelmez yani. <laughs>
Ne lan bu?
Kelebekler Vadisi'ni.
Hadi.
<laughs> Bim mi burası neresi?
Bim renklerden.
Mavi değil mi?
Evet.
E ne oldu, bitti?
Hala böyle yavaş yavaş gelenler var.
3 tane mi indirimli ürün var?
Ne acaba indirimli olan?
Buraya bazen oluyor ya böyle yat falan geliyor. A101'de yat satın alıyorsun falan. Var ya öyle şeyler.
Evet ya, prefabrik ev geldi bir keresinde. Ne yapacağım lan ben onu? Orada <laughs> nereye götür? Arsam yoksa ne yapacağım ben onu?
Onda alan var. Mahallede böyle yat onun indirimini kaçırmamak için.
Değil mi? A101'de kuyruğa giren. Ya, yat ne zaman gelir evladım? Amcacığım sen yatır olmuşsun zaten.
Heh. Gavur indirimi.
<laughs> Gavur AVM'si. Ne yapıyorsunuz? Bunlar yangından mal kaçırıyor ya.
Bu tam anlamıyla o yani. Bu ne böyle yerlerde ya?
Bu indirim içeride bir şalteri indiriyor, diğerini kaldırıyor galiba.
<laughs> Evet yani.
Evet. Evet var.
Bu ne abi?
İnşallah gelecek bize de.
İnşallah ya.
Bekliyoruz büyük bir hırsla.
<laughs> Ne lan bu?
Montlara bakacağım.
Ha, hangi mont? 3000 kişi var orada.
Evet.
Sana mont mu kalır orada?
O sıra
Yeni geldim sayılır ben.
Azimliyiz. <laughs> Başaracağız.
Ya
Heyecanlıyım. 2 senelik tecrübeye sahip olmama rağmen bu sene geç kaldım. <laughs> Çok yapacak bir şey yok ama her türlü savaşa hazırım.
aman tanrım. Abi orada 3000 kişi var. Yani hangi mağazada 3000 tane mont var Allah aşkına mont alacağım diyor. İnanmış inanmış. Bir de Kızılkayalar'da kuyruk bekleyenler var. Hem kuyruk bekleyeceğim hem bilmediğim adamla dip dibe böyle yemek yiyeceğim.
Ve yediğin gibi tutup kaldırıyorlar yani. Çünkü sıradaki geldi.
Kızılkayalar'da önemli olan yemek yemek değil, kuyruk beklemektir. O ne ya?
Anlamadım ki. Halı market aşkım. Halıymış onlar.
Halı market.
O ne demek o?
Kilo ile. Türkiye'de ilk kilo ile halı satılıyor. Of aman tanrım.
Yalnız kimin fikri lan bu?
Kapan götüre <laughs> kesip kesip mi alıyoruz? Halı da aynı galiba.
Şuraya bak.
Aynı yani tek tip.
Aynı model yani.
Düz. Düz halı.
Çok bir şey vaat etmiyor.
Neyse en azından kimse birbirini yemiyor burada.
Tamam da kiloyla halı ne lan?
Hı.
Allah Allah.
İçeriye bak. Yığmışlar. Tek tip halı.
Bu
Şurada da var birkaç bir şey ama sana o kesin indirimde değildir o.
ya bir de bunları <laughs> çaldınız mı lan?
Düz. Var ya bir tane. <laughs> O indirimde.
Ne yaptınız bu kadar halı nereden çıktı?
Bak şunlar indirimlidir. Öbürleri değildir kesin. Bak şu, bu ne abi?
Ya bu moloz gibi duruyor. Baksana şuraya.
Aa.
Üstüne basan var, inen var.
Hepiniz aynı halıyı. Tek iyi tarafı kimse birbirini yemiyor. Sakin sakin. Yani çünkü yeterince halı var o yüzden. Az olsaydı yenirdi.
Yeterince halı var da niye o kadar halı var? <laughs> Ben onu anlamadım.
Her yerde halı.
Start verildi, kelebekler var.
<laughs> Gene bu çok güzel oluyor.
Gene aynısı.
1 numaralı Galaktika'nın liderliği viraja doğru yaklaşırken sürüyor.
<laughs> AVM'nin kapısında beklemişler.
4 numaralı Transition, 1 numaralı Galaktika'nın kuyruğunda onun yarım boy kadar gerisi içeride.
Dışarıya bak. O ne abi?
7 numaralı Bay Çiftçioğlu var, son 800'e girildi.
Aa, gratis
Bak Rex'e koşuyorlar.
Galaktika karşı yönde geçti virajı da rakiplerinin
rezilliği.
Yağma başladı.
önünde koşuyor, fark 1,5 boy kadar. Orta kulvarda atak yapan 4 numaralı Transition onu yakalamaya çalışıyor. Şimdi 1,5 boy gerilerinde 2 numaralı Bay Çiftçioğlu.
Konsantre olamıyorum.
1 numaralı Galaktika düzlüğe önde çıkmak istiyor.
Transition.
4 numaralı Transition da aynı şeyi istiyor düzlüğe çıkılırken. Bu iki safkan burun burun oldu.
Hadi.
1 numaralı Galaktika rakibine direniyor.
Hadi.
Dışarıdan 4
Aa,
Ya.
numaralı Transition geliyor.
Galaktika gidiyor. <laughs>
Aralarında liderlik mücadelesi başladı.
Yanlış kapıdan girmiş o.
Koşuda son 200 metre doğru Galaktika dışında 4 numaralı Transition 5 boy kadar geride.
Nereden girdin sen?
Ya Allah kahretsin ya.
Ay, kontrolden geçiyorlar. Dışarıdaki kalabalık feci kontrolden geçiyorlar. Yani onu bir anda kapıları açtığını düşünsene.
Tabii canım, yağarlar oraya insanları.
<laughs> Kadın reyonu satın almış. Öndekinin bakışa bak.
Nasıl lan?
Budur ya işte, almış götürüyor. Hiç yani. Kimse de aynısını görmesin çünkü bir dahaki. Hepsini kendi alsın.
<laughs> Oğlum bari standı bıraksaydın. Standı da olsam, ben olsam standı alayım. Çünkü evde nereye koyacağım?
Biraz siz standınızda paket yaparsınız.
Ha.
Hiçbir çalışan bu kadar eğlenmez. Bu ne ya?
Mümkün değil ya. Çünkü bak. Bak şimdi bak.
Oha, yaratıklar geliyor bildiğin.
Kepenk açılamadı lan.
Aa. Aa. Abi ne oluyor? Polislik olmaları 3 dakika sürmedi ha.
Ben hiçbir şey diyemiyorum ya.
Polislik olmaları 3 dakika sürmedi. Yani.
Binlerce yıllık felsefe ve insanlık tarihi. Aha bu. Biraz daha üstümüzden geçecekler.
Yaşasın. <laughs> O ne ya? Ne tutuyor onu? Hoparlör değil mi oradan?
Hoparlör ya. Onu da alacak.
Ya gençler şöyle bir konser kalabalığına falan girse laf edersiniz. Şuraya bak.
Tabii canım.
Ne yapıyorsunuz? Ezileceksiniz ya. Aa, inanamıyorum.
Oğlum,
Yaşlılar oraya git.
aç da ne yapalım?
E sen ne yapıyorsun orada? <laughs> Yani
Onun saçma bir çıkıştı lan.
bu yiyecek market mi? Ne oldu da belli değil. İlk seni alacağım adamcağız da ne yapacağını şaşırmış.
Kendimi keseceğim birazdan.
<laughs> Kesme.
Şu kadar kaldı.
Kesme. Biz şimdiye kadar hiç alışveriş yapmamışız. Söyleyeyim ben sana. Hiç yapmamışız biz alışveriş. Bu ne yani?
Ya ben hiç alışveriş yapmıyorum zaten ama yapınca da gidiyorum. Bu ne kadar diyorum.
En son ne zaman alışveriş yaptık biz?
Geçen ayı saymazsan çok oluyor.
Bir sene falan olmuştur. Geçen ay da yani ayakkabı ihtiyacımız vardı, aldık.
Yani.
Gratis de indirim. Ulan gratis her Allah'ın günü indirimli zaten. Yazmışlar 100 liralık şeyin üzerine 500 lira. Ondan sonra 100'e indirmişler. Siz de zannediyorsunuz ki indirim. Hep zaten %60 indirim var orada. Heh, Kara Cuma.
Heh. Amerika'dan da Black Friday var.
Uf, İnsanlar ya ilk insana dönüyor. Neresi olursa olsun. Avrupa, Amerika.
Taşı taşa sürtüyorlar direkt.
Retailers call it the Super Bowl of shopping or Black Friday. But scenes like these across the internet give the bargain battle a black eye.
Aa,
Ya arkadaş.
This ugly clash at a Los Angeles Walmart 2 years ago was captured by Juan Castro.
İnanamıyorum ya. Ondan sonra kalkıp bir de hayvanlara laf ediyorsunuz. Buna nasıl hazır olunur? Allah.
Black Friday isn't quite what it used to be.
Bir tane engelli kadın arabayla girdi.
Ay, ay, ay.
Would do anything to bag a bargain.
<laughs> Ondaki de cesaret yani.
Arabayı da alırlar.
Of.
Police had to be called to a number of mini riots across the UK as customers battled over discounted Polaroid TVs.
Ay yemin ediyorum tiksindim ben alışverişten.
Zaten malzemeleri mahvettiler orada çekiştirirken.
Staff in supermarkets were powerless to prevent the frenzy.
Aa, ne kadar kozmopolit bir yer orası ya. Her tipten insan var. Neresi burası?
Some relied on clever tactics to secure a deal.
İngiltere.
Here, one customer throws her purchase to a friend closer to the till.
Aa.
For the most part, however, it was a case of brawn over brain.
Birbirlerinin elinden de çalmaya çalışıyorlar bir de.
Aa.
Even the police struggled to detach determined shoppers from their prize finds.
Ha bir şey değil mi? Ben ölürüm orada ha. Hiç mümkün değil yani. Hiç yapamam.
Asla. Yani asla.
Deli mi bunlar?
Ne oluyor lan?
Ha böyle alışveriş mi olur? Önüme geleni alayım.
Beden falan bakmıyor ki. Cam kırıldı.
Çok iyi.
Cam patladı.
Nasıl duracak? O camdan girerler valla. Yani artık çok geç.
O patlayacak hocam.
<laughs> Murat ne yapsın? Murat durdur diyor.
Murat durdursana şunları.
<laughs> Çok geç.
Hay bir de bunların ödemesi var ya. Şimdi aklıma geldi de yani alması geçtim.
Ödesen de geri çıkamazsın oradan ya. Bekleyeceksin.
Ay vallahi güleriz ağlanacak halimize yani.
Bir de ne kadar indirimli verdiler. Yani böyle bir kuyruk olman için bir yerde gerçekten %90 indirim vermesi lazım.
Bakın bedava dağıtması lazım yani.
Yani.
Öyle diyeyim size. Ha işte o meşhur olan kız.
Canavar ya. Ne oldu lan?
Ay bunun sonra videoları çıktı. Daha böyle güzel artist artist videolar çekti bu kız. Bu kız o kız mı falan dediler.
Ya çektin de yani.
Ne oldu şimdi? Nerede o kız?
Bıraksana yani, ikiniz de iki tarafta delirmişsiniz. Bu kadar mı yani?
Bak %80 indirim. Zaten gratisin normal hali %70 indirim yani. O da indirim değil de yani.
%50, %70 evet.
Oradan affedersin 50 liraya aldığın kapatıcı senin şu çirkinliğini kapatamaz yani. Çok arabesk bir laf oldu ama gerçekten diyecektim bunu.
Çak.
Bu ne ya? Bu haller ne ya?
Bakın bu dükkan sahibi demir parmaklıkların arasından geçebilen müşterileri için inanılmaz indirimler yapıyor. En kalabalıktan geçmek
Aa!
Akla bak.
isteyen dükkandaki telefonla yarı fiyatını alabilir.
Gidelim mi? Geçerim ben oradan.
Bu indirimi duyan şişman bir adam da %50'lik indirimden faydalanmak istedi.
Sen her türlü geçersin canım.
Ama oradan geçmesi imkansızdı.
Ah be.
Daha sonrasında %25'lik indirimli yeri denedi ama oradan da geçemedi.
<laughs> Ya.
O an sırada bekleyen birisi %25'lik, bir başkası ise %50'lik kısımdan geçip indirimleri kaptılar.
Tam kedilere göre orası.
Bunu gören şişman adam ise hırslanarak şansını tekrar denemeye karar verdi. Alacakları görmeden önce telefonunla bunu yapabilir misin? Beğen, abone ol, paylaşa bas.
Ne oluyor be?
Ya ne oldu lan?
Iki seçeneğe tıkla.
Araya reklam almışız.
Şişman adam bu sefer pes etmişti ve hiç zorlanmadan %10'luk indirimle yetinmeye karar verdi. Ben en dar kısımdan geçerim diyenler yoruma kalp bırakabilir mi?
Yoruma kalp bırakın ne olur.
Bizim yorumlara bırakmayın da.
Belki öyle anlamışlardır. Ne bozuyorsun?
<laughs> Bizim yoruma bırakın.
İki kalp bırakan falan olur.
<laughs> Ya <laughs> güzel yöntem ama ha.
Evet.
Sen oradan geçsen %50 ile alırız biz.
Evet, görüyorsunuz değil mi? 3 kuruşa birbirini yiyen insanlar.
Oranları bilmiyoruz ama bunu yapmayın yani.
Aa, ne oran olursa olsun şuna değmez. Emin olun değmez yani.
Ve işte evet.
Bir iki tane işte yemek yiyen köpek, kedi videosu seyredin dışarıda. Aç. Aç ya onlar hani.
Tabii canım.
Çok açlar ya. Onlar nasıl yemek yiyormuş onu seyredin. Bir kendinize gelirsiniz yani.
O zaman dersiniz ki ha ben insandım.
Evet.
Bunu niye yaptım dersiniz.
Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen fiziksel olarak da beğenin. Beğene tıklayın, kanala abone olun ve bildirimleri açın.
Hadi görüşürüz.
Çok tuhaf bir görüntü. Halı market.
Safkan burun burun oldu.
Hadi.
Bir numaralı Galactic rakibine
Hadi. Hala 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 hala.
Bir de yani o ne o biz de mağazacılık yaptık, hala yapıyorsun sen. Konuşmayı unuttum. Bizim ülkede niye pahalılık var anladım. Yani gerçekten anlıyorum şu an.
Kendimi keseceğim birazdan.